Ver bakalım elini. Kaçtan alacağız bunu? 200 olur mu? Abim benim. Abim benim. Allah razı olsun. Var mı yapacağım bir şey?
Sağlığın.
Tamam, yapacağım bir şey olursa.
Allah razı olsun.
Kuzum benim, teşekkür ederim. Senin adın ne?
Neşe.
Neşe. Ömrün hep neşeli geçsin, oldu mu? Neşeli, mutlu, sağlıklı, huzurlu. Bunlar olsun, azıcık da uzunca olsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. İnternetle ilgili Allah izin verirse biz size yardımcı olacağız. Bir kısmı gelecek sene, bir kısmı öbür sene. Tamam, o zaman hizmete devam.
Hizmete devam.
Tamam, Avsallara da su deposunu yaptık Allah'ın izniyle.
Ayrıca
Orada da su işini kolayladık.
suyu da bu yıl
Yayla sana emanet.
Yayla bana emanet.
Anlaştık.
Anlaşıldı. Alanya size emanet.
Allah razı olsun. Elimizden geldiğince ekmeğe, yetiştirmeye, paylaştırmaya çalışıyoruz. Bir de bunu hakkıyla, adaletiyle yapmaya çalışıyoruz. Senin dediğini de bizim çocuklar yazdılar. Ben ve arkadaşlarımın adına diyorum ki bizim kursağımızdan 1 lira haram lokma geçmez. Şu ana kadar geçmedi. Şimdiden sonra da geçmeyecek. Nasılsın anam, iyi misin?
Sağ olun, iyiyiz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Şükür vallahi işte.
Allah iyilik, Allah başarılar versin.
Koşuşturuyoruz. Allah razı olsun. Amin. Amin.
Allah yüzünüzü kara çıkarmasın.
Amin. Hiçbirimizin çıkarmasın.
Amin inşallah.
Eyvallah. Sağ olsun arkadaşlar, şimdiye kadar hiç yapılmamış olan işi yapıyorlar. En çok yaylada çalışıyorlar. Yaylaların %75-80'inin işini görüvereceğim burada. İnşallah içinde o da olacak. Ne var lan?
Hatırladınız mı abi?
Hey, hey.
Allah. Hoş bulduk. Nasılsın? Ne var ne yok hanım?
Allah razı olsun. Buraya geldiniz, bizi de sevindirdiniz.
Şükür. Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah da sizi sevindirsin.
Afiyet olsun arkadaşlar. İyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyiz, hamdolsun Allah'a.
İyi. Allah iyilik versin.
Allah iyilik versin.
Hepimize versin.